Azla mutlu olmayan insan hiçbir şeyle mutlu olamaz. Basit kişiler mutluluk ile övünür, felaketle de yere serilir. Kim mutlu değilse onu elde etmek için her zahmete katlanmalıdır. Bir münazarada yenilen en büyük kazancı elde eder. Çünkü henüz bilmediği şeyleri öğrenir. Hiçbir haz aslında kötü değildir. Ama hazzı doğuran bazı şeyler hazdan çok kötülük getirebilirler. Kendine yeterliğin en güzel meyvesi özgürlüktür. Hayatını gizle. Özgürlük efendisizdir. Adaletin en büyük meyvesi huzurdur. Kendisinin yapabileceği şeyleri Tanrı'dan istemek abestir. İnsanların çoğu için sükunet, uyuşukluk, heyecan deliliktir. Aptalın hayatı şükrandan yoksun ve korkularla doludur. Rotası tamamen geleceğe yöneliktir. Kim etrafına korku salarsa kendisi de korkusuz değildir. Mühür bal mumunda nasıl iz bırakırsa eşya da insanda öyle iz bırakır. Sahip olmadığın şeyleri isteyerek sahip olduğun şeyleri mahvetme. Ama onların da bir zamanlar dilediğin şeyler olduğunun farkına var. Tam sağlıklı bir bedenle ruhun heyecansızlığının birleşmesi en üstün hayat şekli olarak görülür. Gelecek günden en az şey bekleyen onu en büyük sevinçle karşılar. Kendi doğruların başkalarına yanlış geliyor diye doğrularından vazgeçme. Özgür bir insan büyük bir servet elde edemez. Çünkü bu kitlelere ya da güçlere köleleştirilmeden kolayca elde edilemez. Bilgeliğin bütün yaşadığımız sürece mutlu olmamız için bize sağladığı iyilikler arasında dostluk en büyüğüdür. Şüphecilik bütün varlığımızı yıkabilir ve her zaman için bir harabe haline getirebilir.
Zevk almak öğrenmeyle birlikte gelir, sonradan değil. Ölüm bizim için hiçtir. Yaşamıyor olmak hiç de korkunç bir şey değil. Aklı başında insan savaşla ilişkili hiçbir şey yapmaya kalkışmaz. Acıdan ve kederden kaçıp mutluluğun ve refahın peşinden koşmak yegane insani hedeftir. Ölüm ne yaşayanları ilgilendirir ne de ölüleri. Çünkü yaşayanlar için ölüm yoktur. Ölülerin ise zaten kendileri yoktur. Hayatı zevkli kılan şeyler kolay bulunmayan şeylerdir. Ama aslında hiç de pahalı değildirler. Dostluk, özgürlük, düşünmek. Evrende her şey insan için haz objesidir. Ancak erdemle gelen bilgi arttıkça haz da artar. Bu nedenle yönelim hazza değil, bilgiye olmalıdır. Kanunlar bilgeler için konmuştur. Ama haksızlık etmesinler diye değil, haksızlığa uğramasınlar diye. Akıllı, dürüst ve insaflı olmadan mutlu yaşanamayacağı gibi, mutlu olmadan da akıllı, dürüst ve insaflı olunamaz. Bunlardan biri, örneğin akıllılık eksikse, dürüst ve insaflı olan da mutlu yaşayamaz. Ölüm, tatlı olsun acı olsun, sevinçli ve ızdıraplı olsun, bütün duyguların ortadan kalkması demektir. Eğer biz varsak ölüm orada yoktur. Eğer ölüm orada ise o zaman artık biz yokuz. Nasıl yemeğin bolluğuna değil de iyi pişirilmiş olmasına değer veriliyorsa, hayat içinde onun uzun sürmesine değil, kendine vereceği ürünlerin tadı önemli. Hiçbir şey hiçten doğmaz. Eğer böyle olmasaydı, tohuma lüzum kalmadan her şeyden her şey doğabilirdi. Eğer birbirimizi göremezsek, birbirimizle buluşamazsak ve bir arada kalamazsak, çok geçmeden sevgi duygusu kaybolup gider. Zevk, mutlu bir yaşamın başlangıcı ve amacıdır. Asil ruh en çok bilgeliğe ve dostluğa adanmıştır. Biri ölümlü bir iyilik, diğeri ölümsüz. kırk yaşından sonra evlenme, çünkü evlilik doğa tarafından sağlanmaz.
Bilge olan evlenmez. Evlense bile aşkın vehimlerine kapılmaz.